Ability, kabiliyet, yetenek. Billy has a good musical ability. Billy'nin iyi bir müzik yeteneği var. Billy bu işi Billy. Ability, yetenek. Abilit. Y, yetenek. Orada göz aşinalığı olsun, Y harfi var. Birinin sonunda, birinin başında. Türkçesinin başında. Billy. Şöyle işaretledim. Billy. Bu işi Billy. Kabiliyet, yetenek. Tamam. Able. Yapabilen, yetenekli, yeteneğe sahip demek. Be able to can'le aynı anlama geliyor. Yani yapabilmek, ebilmek. Örneklere bakalım. Billy is able to play guitar. Billy gitar çalabiliyor. Peki can'le söyleyelim. Billy can play guitar. Dedik, burada da aynı anlama geliyor. Billy is an able student. Billy yetenekli bir öğrenci. Burada anahtar kelime Billy. Yapabili, edebili, bili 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 bili. Gel, bili bili bili. <laughs> Backpack. Sırt çantası. Becky'nin sırt çantası pek güzel. Aldım sırt çantamı, backpack, çıktım doğaya. Ertesi gün okula gittim, backpack. Yine sırtımda çantam vardı. Backpack, backpack, sırt çantası. Ördekler giymişler sırt çantalarını. Annelerinin peşinden backpack, backpack, backpack diye gidiyorlar. <laughs> Backpack, backpack, backpack. <laughs> Sırt çantası. Evet. Baggage, bagaj, yolcu eşyası demek. Arabanın bagajına bak, aynı bir kuşun gagasını andırıyor. Tamam. Örneğimizde, çizimimizde kuşun gagası gibi bagaj, baggage, gaga, baggage. Türkçesi normal okunuşunda, değil mi? Baggage. Gaga, gage, gaga. Arabanın bagajına bak. Aynı bir kuşun gagasını andırıyor. Baggage. Bagaj nerede diye sordum. Abi görmez misin? Arabanın gıç tarafındadır dedi. Baggage. Havaalanında bagajım olmadığı için hızlıca hareket edebiliyordum. I haven't got any baggage. Hiç bagajım yok. Evet.
Evet, bunu ben oraya havaalanında bagajım olmadığı için hızlıca hareket edebiliyordum. Bunu niye yazmışım onu düşünüyorum şu anda. <laughs> Tamam, abi görmem misin arabanın gıç tarafındadır dedik. Baggage. I haven't got any baggage. Hiç bagajım yok. Hiç bagajım yok. Evet. Onu niye yazmışım ben oraya ya? <laughs> Gerçekten o Türkçe şeyi niye yazdım bilmiyorum. Çağrışım olarak neyi çağrıştırıyordu? Hiç bagajım yok. Havaalanında söyleriz ya bunu ya da işte otogarda falan. Bilemedim valla. Neyse. Sonuçta yazmışım, orada duruyor. <laughs> Evet, öteki kelimemize geçelim. Above. Yukarıda, yukarı, yukarıdaki, üzerine, üzerinde, üstünde, üstündeki demek. Yukarı bir baktım, çok bulut vardı. Above dedim, yağmur geliyor. A plane is flying above the city. Şehrin üzerinde bir uçak uçuyor. Above $10. 10 doların üzerinde. Derken öyle söylüyoruz. Yukarı. Above, above dedim. Above diye yazılıyor bakın. Above, yukarı. Above yağmur geliyor. Yukarı baktım, bulutlar vardı. Above dedim. <laughs> Çizimlerim süper yalnız. <laughs> Evet, bake. Fırında pişirmek. Karısı Bake'i, kocası Bake'e dedi ki, bak fırın pahalı olabilir ama son model. She bakes cakes. Bake ve cake. Kek genelde fırında pişirilir. Oradan çağrışım yapsın. O fırında kek pişiriyor dedik. Bake, cake, bake, cake. Bak fırın pahalı olabilir. Ali Bey kilosu 5 liraya fırında balık pişiriyor. Bake. Bak eldivenini tak, fırın sıcak. Bak eldivenini. Bake eldivenini tak, fırın sıcak. Cake, kekten gelsin aklımıza. Bake cake. Baker, fırıncı. Bake neydi? Fırında pişirmekti. Baker da R oraya R ekledin. Baker fırıncı oldu. Baker bakes cake. Fırıncı kek pişiriyor.
Fırıncı Bey'in saçları kırlaşmış. Fırıncı Bey'in saçları kırlaşmış. Baker, baker. Fırıncı Bey'in hazırladıklarını kırda yedik. Baker. İşaretledik bakın orada. Evet. Bakery, bakery. Bu da ekmek fırını, fırın demek. Baker bakes cake in the bakery. Nedir yani? Fırıncı. Fırında kek pişiriyor. Kek pişirir. Bak er yürüyor fırına doğru. Bak er yürüyor fırına doğru. Bakery. Er yürüyor fırına doğru. Bak er yürüyorun Y'si işaretledik orada. Bak er yürüyor fırına doğru. Bakery. Er bakery'e gidiyor. Şöyle çağrışım yapsın bakalım. Baker fırına gidiyor. Bak er fırına gidiyor. Bak er fırına gidiyor. Oradan aklımızda er eridiğini güzel çizmişim ama lütfen şimdi. Tüfeği de <laughs> baston ekmekler vardı eski. Şimdi var mı bilmiyorum, görmüyorum fırınlarda. Baston ekmeğe benziyor. <laughs> Çirkin çizim için özür. Evet, gerçekten. <laughs> Fırın bakery. Evet. Bake, baker, bakery. Ne dedik? Fırınla alakalı bu da. Baker fırıncı demek. Bakery ekmek fırını. Fırın. Bake de fırında pişirmek demek. Burada çağrışım er'den çağrışım yaparız. Ve kek, kekten cake, cake. Tamam. Evet. Geçelim bakalım. Abolish. Kaldırmak, lağvetmek, ilga etmek, feshetmek, iptal etmek, yürürlükten kaldırmak, hükümsüz kılmak. Government abolished the new law. Hükümet yeni yasayı iptal etti. İbo leş yemeği yürürlükten kaldırdı. Kargalara leş yemek yok, iptal dedi ve leşleri çöpe attı. İbo leşleri çöpe attı, iptal etti. Evet, görüyorsunuz bakın İbo orada, karga da burada. İbo leş, abolish diye okuyoruz. İbo leş, oradan aklımızda kalsın. İbo ne demiş kargaya? Leş yemek yok, iptal. Neydi? İptal etmek. Abolish. Abolish. İbo leşleri yemeği iptal etti kargaya. Evet, İbo'ya şöyle yakın çekim girelim. Pek yaxşı oluyor. İbo. Lo. İbo lo. <laughs> Evet. Cab, taksi. Üniversite öğrencileri kepleriyle birlikte taksiye bindiler. Taksi şoförüne ücreti fazladan verdim. Bu da benden sana caba olsun dedim. Cab yazılıyor. Caba olsun dedim. Cabası deriz ya. Caba olsun. Cab. Caba olsun dedim. Cab. Kep. Caba. Aklımızda çağrışım yapacak sözcükler kep ve caba. Türkçe sözcüklerimiz. Mezuniyet töreni için kep aldım. Satıcı bu da caba olsun dedi. İki tane verdi. Başımda kep taksiye bindim. Ücret öderken fazladan verdim. Bu da benden sana caba olsun dedim. Evet. Kep. Kep. Taksi. Evet. Cabbage. Lahana. Ke bıçkın delikanlı Cabbar bagetin yanına lahana yapmış. Ke bıçkın delikanlı Cabbar bagetin yanına lahana yapmış. Cab, bage, cabbage, cabbage. Lahana yapmış. Cabbar, baget ve lahana. Bagetin yanına lahana. Cabbage. Cabbage. Cabbar'dan ve bagetten çağrışım yaptık. Cabbar, baget, lahana. Cabbage. Cabbar bagetin yanına lahana yapmış. Bıçkın delikanlı Cabbar. Ke bıçkın delikanlı. Cabbage. Cabbage. Evet. Daily günlük. Daily gazete. İşte daily newspaper. Daily news. Günlük haberler, günlük gazete derken böyle söylüyoruz. Daily. Daily. Günlük. Günlük gazete, daily gazete, daily haberler. Evet. Cabin, kabin kulübe demek. Orada sadece ne olmuş? Kabindeki Türkçe'de K harfi varken başında İngilizce'de C var. Böyle. Ötekine bakalım. Dairy, mandıra, süthane. D, iri inek geliyor, mandırayı aç. D, iri inek geliyor, mandırayı aç. Dairy, dairy, dairy.
İri inek. D iri. D iri. Evet. Ötekine bakalım bakalım bakalım. Cable. Kablo. Cablo dememişiz de. İngilizcesi cablo değil de cable bakın. Cable. Kablo ince uzun bir şeydir. Tamam. E harfinin kuyruğu ince uzun. Burada ne farklıydı? E harfiydi. O yok. O zaman E ince sesli harf bir de. Cable diyoruz. Cable. Cable. E ince sesli harf. İnce uzun şeydir kablo. E de ince sesli harftir ya. Kuyruğu da ince uzun. Oradan aklımızda çağrışım yapsın efendim. Cactus. Kaktüs. Burada yani U harfi İngilizce'de olmadığı için U gelmiş İngilizcesinde. C harfi de genellikle K olarak okunuyor. İngilizce'de. Diğer harflere bakıyoruz aynı zaten. Sıkıntı yok. Cactus, cactus diye okuyoruz. Daisy, papatya. Ay papatya en sevdiğim. En sevdiğim çiçeklerden biri. Papatya. Daisy. Y harfleri ne yaptık? Papatya Y, Y diye işaretledik. A'lar var. Bakın. Göz aşinalığı o şekilde yapabiliriz. Daisy, papatya. D ve P birbirlerine çok benziyorlar. Bakın D harfi ile P harfi. P'nin kuyruğunu papatyanın sapı gibi düşünüyoruz. Uzamış P'nin kuyruğu. Yani D değil de P yazmışız oraya. Bu şekilde göz aşinalığı olabilir papatyamızda. Evet, öteki kelime dam. Baraj, dam yazıyoruz. Dem okuyoruz, baraj. Keban Dam, Atatürk Dam. Keban Barajı, Atatürk Barajı. Evlerin damlarını su altında bırakan yağmur sayesinde tüm barajlar doldu. Damlarını. Dam, yağmur ve baraj. Mükemmel çizmişim. Barajı özellikle harika. <laughs> Dam, yağmur. Dama yağmur yağdı. Ne oldu? Sular birikti, su altında kaldı dam. Barajlarda doldu. Dam, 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 dam. Damage, zarar, hasar, zarar vermek. Çayı kaynar içince damağım zarar gördü. Damagı, damak, damag. Damağım zarar gördü çayı kaynar içince. Çay, damak, zarar. Damage. Damak, damage. Bakın.
Damage, çay. Oradaki Ç harfi de çay. Yandım anam. Zarar gördün. Evet. Each. Her bir, her biri, her birine. Her bir aç çocuğun karnı doyuruldu. Aç çocuklara su da içirdiler. Each dediler. Each. Aç, orada e aç, ac. Each'in içinde aç var bakın. Her bir each, aç, each. Her bir aç çocuk doyuruldu, su verildi, each dendi. Çağrışım yapsın bakalım. Açtan çağrışım yapsın ve each'ten çağrışım yapsın. Evet, her bir çocuk doyuruldu. Evet. Yandım anam. Each other. Birbirleriyle, birbirine, birbirine, birbirimizi. They love each other. They love, I love you, love you. They love each other. Birbirlerini seviyorlar onlar. Detoksa başlamışlar. Durmadan ot içiyorlar. Birbirine destek oluyorlar. Her ot içmek birbirine. Her ottan içiyorlar. Each other. Each other. Ot her. Bakın. Ot her. Her ot dedik orada. Her ottan içiyorlar. Birbirine destek oluyorlar. İçiyorlar. Each other. Her ottan içiyorlar. Evet. Eagle. Eagle, kartal. Yemek yerken yanındaki kartal uçtu. Kılı yemeğin içine düştü. Kız iğrendi ve dedi ki Eagle. <laughs> Ear, kulak. Kulak kirinden akla gelsin. Evet, iğrenç bir örnek ama <laughs> böyle. Ear. Ew, iğrenç. R harfi de hafif kulağa benziyor hani. Ear. İki kulak var. İki sesli harf var bu kelimede de. Kulak geniştir. İki sesli harf de geniş burada. E ve A var. Tamam, öyle çağrışım yapsın bakalım. <laughs> Early. Kazakları erken örmeli. Kazak erken örmeli. Örmeli. Early. Erken. Evet.